Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu ekranda da görmüş olduğunuz gibi elektrik sayacı ve biz bu elektrik sayacı üzerinden bazı değişiklikler yaptık ve bu değişiklikler sonucu şimdi teste maruz bırakacağım. Yani sizlere ürünün nasıl çalıştığını, neler yaptığımızı, hangi değişiklikler yapıldığını adım adım sizlere anlatacağım. Tabii ki ayrıntılara geçmeden önce her zamanki gibi siz değerli dostlarımdan ufak bir ricam olacaktır. Henüz kanala abone olmamış olanlar varsa aramızda lütfen videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olursanız sevinirim. Daha sonra paylaşacak videolardan haberdar olabilmeniz için öncelikle abone olmanız lazım. Sonrasında bildiri butonunuzu açmanız lazım. Daha sonrasında açıklama kısmında sizlere bekleyen Instagram, Facebook, Twitter adreslerime katılıp takip edebilirsiniz arkadaşlar. Evet dostlar, şimdi videomuzun konusuna gelecek olursak bizler neler yaptık şöyle ufak tefek anlatmaya çalışayım, özetlemeye çalışayım arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz bir voltmetre ve aynı zamanda ampermetre e, taktık ürünümüze. Tabii ki bu ürünümüzde sürekli çalışmasını istemedik. Yani hemen yanına aç kapa tuşu yerleştirdik. E, voltmetre ve ampermetremizin e, bobini burada arkadaşlar. Burada alan olmadığı için hatta şöyle arka taraftan göstereyim. Alan olmadığı için arkadaşlar gerçekten e, zorlayarak yerleştirdik. Hatta zorlamamızı şu şekil görebilir misiniz bilmiyorum. Ekranda ufak bir kararma olmuş. Onun da sebebi tekrardan ürünü açamadım. E, bobinimizden geçen, yani e, elektrik tesisatımızdan faz olarak gelen ve sonrasında faz olarak çıkan e, bağlantımız e, ölçü olarak şu bobinimizin içerisinden geçiyor arkadaşlar. Yani hem sayaç say, e, bunun değerini ölçerken, ne kadar elektrik tükettiğine dair değer ölçerken buradaki bobinimiz de arkadaşlar amper ölçecektir. Aynı zamanda ekranımızın altına bir e, tabii ki yeşil ışık yerleştirdik. Birazdan onu da size göstereceğim. Hatta şimdiden göstereyim. Şu an umarım flash'ta belli oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi basılı tutarken yeşil şeklinde bir ledimiz yanıyor. Henüz e, takmış değilim. E, sayaç elektriğe bağlı değil şu an arkadaşlar. Ama e, sayaca şu an ürün bağladım. E, ayrıca arkadaşlar bağlantılarını da şu şekilde göstereceksem belki arka taraftan daha iyi görünür mü bilmiyorum. Arkadaşlar üçlü prizimizden gelen üç kablolu bir e, bağlantı yaptık. Aslında kablolarımız zayıf. E, yaklaşık dört beş amper taşır.
dört beş amper üstü taşır mı bilmiyorum. Şu an takacağım ürün e, herhalde e, bin dokuz yüz watt ne kadar amper çekiyor. Bunu birazdan göreceğiz. Arkadaşlar topraklamasını e, direkt zaten e, fişe bağladım. Yani artımız e, şuradan giriş yapacak sayacımıza. Tekrar artımız buradan çıkış yapacak. Tabii ki eksi kutuplarımız ikisi aynı arkadaşlar. E, tekrar şuradan gösterecek olursam arkadaşlar şöyle bir e, laptoplarda, bilgisayarlarda kullanılan bir e, söket taktım arkadaşlar. Yani bu fiş e, seyyar, istediğim zaman çıkarıp takabileceğim. Ama şöyle bir durum söz konusu, sayacın sağlıklı çalışabilmesi için ve gerçek anlamda test etmesi için tabii ki artı kutbuna dikkat ettim arkadaşlar. Yani şurada görmüş olduğunuz sarı bandımız artı kutbumuzdur. E, aynı zamanda e, tekrardan yine artı kutbuna bağlayacağım. Ee, Burada da görmüş olduğunuz gibi arkadaş yine artı kutbu. Tabi burada e, bunun testini yapmadım. Artı kutbu değişebilir. Bu termosifon içindir. Yani güvenlik amacıyla artı kutbunu belirledim. E, Elektrik kaçamağı esnasında şalter atsın diyerekten. Ama burada tabii termosifondan ziyade ben burada sayacın üzerindeki özellikleri paylaşmak istedim arkadaşlar. Ayrıca şuraya, yani üçlü prizden önce şuraya bir elektrik bağlantısı yapmıştım. Yine elektrik bağlantımız arkadaşlar şuradaki e, giriş fazımızdan e, test edilip çıkan çıkış fazımıza bir ucunu bağladım. Topraklama zaten ikisi birleşiktir. Topraklamadan aldım. Yani aslında bu üçlü priz olmadan da e, bu sayaç üzerinde yine e, basit işlemler için değer okuyabileceğim. Sayaç kullanılmış eski bir sayaç arkadaşlar. İçindeki verileri silemedim. Daha önceki videolarımda sizinle paylaşmıştım. Veriler silinmiyor. Ne yaparsanız yapın. E, veriler silinmiyor. Pillerini uzun süreli değil kısa süreli de söktüm. Her iki pilini hatta şuradan gösterecek olursam üstünde iki adet pil mevcut. Burada üç nokta altı voltluk bir pil. Burada da yine üç voltluk bir pil. Saat pili ve tabii ki bütün kapasiteyi kontrol eden pil. Her iki pilini uzun süreli olmasa da kısa süreli söktüm. Ama sayaç silinmedi. Hatta yanlışlıkla şurada e, saatin e, kristali mevcut arkadaşlar. Normal tarihi ve saat olduğu için e, kristal e, söz konusu bunda. O bile yanlışlıkla söküldü. Yine hafızası resetlenmedi. Yani hafızasını resetleyemiyorsunuz. Tabii içine U S B e, çıkışları mevcut. Oradan bilgisayar yazılımı üzerinden silinebilir mi? O konuda pek bilgi sahibi değilim. Bilgisi olanlar yazabilir. Çünkü sonuçta eski veriler olduğu için tabii ki not almamız lazım. Yani yeni verilerimiz ne kadar e, e, saklanıyor, e, ne kadar daha doğrusu enerji tüketiyor. Çünkü bunu yapmamızın amacı e, enerji tüketimini ölçmek Yani kontrol etmek. Ürünlerimiz saatlik, günlük ne kadar kilowatt harcıyor. Buradaki amacımız buydu. Bundan dolayı bu sayacı verilerini silmek istedik. Maalesef eski verilerle kullanacağız. Hatta şurada görecek olursanız arkadaşlar ünlem var. Çünkü bu sayaç açıldı. Sayacın e, tahminimce bu ünlem işareti anahtar işareti arkadaşlar. Anahtarı da açıldığı için hatta anahtar tuşunu komple söktüm. Anahtar e, tuşu şu an burada görünebilir mi bilmiyorum. Kablosunu direkt bağladım arkadaşlar. Anahtar şu an kapalı olarak sistemle e, algılar mı algılamaz mı bilmiyorum. Artı şuradaki tekrar bir e, tuş daha vardı arkadaşlar. Bu kapak açıldığı zaman e, bu e, bağlantı kapağı açıldığı zaman anahtarı söz konusu. Onu devre dışı bıraktım. Buradaki anahtar ise arkadaşlar altta ve e, ekranın altında olduğu için ona dokunmadım. Yani o da e, sonuçta açıldı. Hatta ekranda da şu ünlem ve e, anahtar simgesini görebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar artı olarak sayacımı artı yani prizimizin artı girişine takıyorum. Şimdi taktık arkadaşlar. Taktıktan sonra şöyle termosifonumuzun arkadaşlar şalterini kaldırıyorum. Amaç veri çeksin. Yani daha doğrusu güç çeksin. Güç çekerken sayacımız nasıl çalışıyor? Bir sorun, sıkıntı var mı? Sizlere göstermek istiyorum. Yapmış olduğum değişiklikler nasıldır? Gördüğünüz gibi arkadaşlar atmaya başladı. Kırmızı ışığımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada bunu da göstermek istiyorum size. Bu da iki yüz on altı, iki yüz on beş volt olarak görünüyor. Yalnız arkadaşlar amper olayını göremiyorum. Neden göremiyorum onu da anlamış değilim. Sayaç e, çalışıyor. Termosifon çalışmaya başladı. Acaba e, şu bobinden teli geçirirken yanlış mı geçirdim? Onun e, eksi artısı var mı onu bilmiyorum arkadaşlar. Sayacı da sabitledik. E, tekrardan açmamız için yeniden kırmamız gerekiyor ve hatta arkadaşlar mengene ile sıkıştıraraktan, hatta şurada mengenenin izlerini görebilirsiniz. Sıkıştırarak kapatabildim. Çünkü yapıştırılmış halde sök, e, birleştirilmişti ve zorlayarak açtım. Yani kırarak açtım. Kırarak açtıktan sonra e, parçalar birbirinin üstüne oturmuyordu. Eriterek e, şurada erittiğim aşamaları görebiliyorsunuz. İki adet vida, vidalardan ziyade burası parçalandığı için vidalar çok fazla işe yaramıyordu. Yani eriterek kapatabildim. E, maalesef amper, yani akım daha doğrusu şu an sıfır sıfır gösteriyor. Oysa ki şu an e, bu e, artımızdan e, gelen şuradan e, tabi sayaç üzerinde test ediyor arkadaşlar.
Aslında çıkış olarak amperin çıkış kablosu, şurada kırmızı bir kablo söz konusu. O kabloyu bu bobinin içerisinden geçirdim. Bağlantı noktasına bağladım. Bağlantı noktası görülebilecek mi bilmiyorum. Ee, şurada göstermeye çalışacağım. Gösterebilir miyim acaba? Çok karışık olduğu için arkadaşlar. Şuradan gösterebilecek miyiz? Evet arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi sarı ve kırmızı kablomuz. Sarı kablomuz arkadaşlar görüyorsunuz. Ee, bizim şurada artımızın giriş kısmını bağlı. E, mavi olarak arkadaşlar, bu arada çarpılmamaya dikkat edelim. E, gerçi kapalı kutu ama yine de elektriğin şakası olmaz. Bu arada arkadaşlar e, videonun sonunda da olsa da e, sorumluluk kabul etmiyorum. Sorumluluk tamamıyla size ait. Lütfen biliyorsanız uğraşın, bilmiyorsanız uğraşmayın. E, çünkü elektriğin şakası olmaz. Bunu da hatırlatayım. Her ne kadar videonun sonunda da olsa. Arkadaşlar bu da çıkışımız, yani bizim e, elektrik aldığımız çıkış, ölçtüğümüz çıkış. Mavi kablo arkadaşlar. Mavi kablonun ucuna kırmızı kablo bağladım. Kablo yetersizdi. Bobinin arasından geçirmek için e, bobinin ortasından geçirdim. Bobin devrede olduğu halde, bobin soketi bağlı olduğu halde maalesef görmek istediğim amperi göremiyorum. Bilmiyorum nerede hata yaptım. Onu ancak e, şu an parçalamayı düşünmüyorum. Çünkü çok sıkı kapattım. Ama e, maalesef sadece voltajı görebiliyorum. Bu arada arkadaşlar kablom yetersiz. Ilıklaşmaya başladı. bin dokuz yüz wattta. Demek ki daha güçlü bir fiş takmak lazım. E, baya bir yüksek amper çekiyor. Bunu anladım. Şu an hafif ılımaya başladı kablo. Çekilen amperden dolayı. Şimdi arkadaşlar evet, çekilen kilovatı görüyorsunuz arkadaşlar. T sıfır sıfırda anlık olarak gösteriyor. Tabii kilovatı not almadım. Burada da arkadaşlar K V H yazıyor herhalde, toplam mı yazıyor? Bu şekilde arkadaşlar, tabii ki bunu şu an sayacın e, yapmış olduğum işlemleri sizinle paylaşmak istedim. Daha sonraki videolarda nasıl kullanılır, nasıl kullanabiliriz, neleri takip edebiliriz, bunu size adım adım göstereceğim. Umarım yararlı ve faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. E, sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum. Beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Çünkü gerçekten bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Sizler desteklediğiniz sürece bu tarz videoların devamı gelecektir. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Abone olup beğenmeyi unutmayın dostlar.